Gecemiz feyizli, bereketli olsun. Gönülleriniz pir nur, evleriniz imar olsun. Rabbim kalplerinizi inşa eylesin. Kendi sevgiyle, aşkıyla, muhabbetiyle döndürsün. İki dünya saadeti verdiği kullar zümresine dahil etsin. Orada ebeden eylesin. Kıyamete kadar sülplerinizden, sülplerimizden gelecek olanı Allahu Teala korumuş olduğu şeytanın şerrinden, deccalin fitnesinden, kabirin azabından, hayat ve ölümün fitnesinden Rabbim muhafaza eylesin inşallah Rahman biiznillahü Teala. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala seyyidina Muhammed. Sallu ala bedrud duca Muhammed. Sallu ala şemsu zuha Muhammed. Sallu ala mürşidina Muhammed. Sallu ala tabibil kulubina Muhammed. Sallu ala şafii zunubina Muhammed. Sallu ala nurul huda Muhammed. El-evvelu Allah, el-ahiru Allah, el-zahiru Allah, el-batinu Allah, hayrihi ve şerrihi minnallah, men kâne fî kalbihi Allah. Fe mu'nihu ve nasiruhu fî dâreyn Allah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdete min lisani yefkahu kavli. Ufevvızu emri illallah vallahu basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Allahümme Rabbena zidna ilmen ve fehma. Allahümme Rabbena zidna ilmen ve fehma. Allahümme Rabbena zidna ilmen ve fehma. Amin. Allahümme errinna hakaikel eşya. Allahümme errinna hakaikel eşya. Allahümme errinna hakaikel eşya.
La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah muhlisine lehu'd ve lev kerihel kafirun. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah muhlisine lehu'd ve lev kerihel kafirun. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah muhlisine lehu'd ve lev kerihel kafirun. Subhaneke ma abtnake hakka ibadike ya mabud. Subhaneke ma arafnake hakka marifetike ya maruf. Subhaneke ma zekernake hakka zikrike ya meskur. Subhaneke ma şekernake hakka şükrike ya meşkur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ayatun lehum enna hamalna zürriyetehum fil fulkul meşhun ve halakna lehum min mislihi ma yerkabun. Ve in neşâ nuğrikuhum felâ sarihan lehum ve lehum yunqazûn. Sadakallahul azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ayatun bir delil lehum onlara enna hamelna taşımanızdır bizim için zürriyetehum onların neslini fil fülkül meşgûn gemide bir de gemi dolusu taşımanızdır. Kimi zürriyetlerini taşımak ve halakna lehum ve halakna o yaratmamızdır kendileri için lehum min mislihi onun gibi ma yerkabun binecek şeyler onun gibi mislini de yaratmaktır yani. Ve in neşe dilersek nuri hum onlara boğarız da fela sarihen o zaman ne feryadınıza yetişen olur lehum onların ve lehum ne de onlar yungazun kurtarılırlar. Sure-i Yasin diye halen halk şöyle diyecek, Güllü Yasin dersen hocam kadınları erkekleri bir fiil iyice bilecek. Allah razı olsun Hoca Efendi'den. Güllü Yasin diye Yasin'e bir de gül takıverdi, ilave etti. O olmasaydı biz şimdi halimiz nice olurdu değil mi? Ya değilse Yasin suresini Allah için okumayı bırakmaz, Yasin suresini Allah için okurduk gibi geliyor bana. Şimdi ise işimizin kolay gitmesi, düğümlerimizin çözülmesi için ya insan, ey insan manalarına da gelir. Sure-i Celle, Yasin diye halk arasında şöhret bulmuş Sure-i Celle. Halen Güllü Yasin diye Türkiye'de şöhret bulmuş Sure-i Celle desek de doğru olur gibi geliyor bana.
Çünkü bizim halkımız Allah için bir şey değil de hep nefsi için ne yaparım düşüncesinde. Yani nefsinden kurtulmak ister ama nefsini yukarılara taşır hep her seferinde. Yukarıya taşır da her seferinde. Sözde kurtulmayı ister ama her nefeste nefsinden uzak durmayı ister. Ama yukarılara taşar, hep tersine tersine gider. Ayet-i Celle'de Rabbil Alemin 41, 42, 43. ayetlerinde Rabbim bizlere diyor ki onlara bir delil de bizim onların neslini dolu bir gemide taşımamızdır. Ve kendileri için onun gibi binecek şeyler yaratmamızdır. Yani mislini de belki daha fazlasını da yaratandır Allah. Dilersek onları boğarız da. O zaman ne onların feryadına yetişen olur ne de onlar kurtarılırlar. Yani insan bir denizde de boğulur, bir ip ile de boğulur, bir tükürükte de boğulur, bir kaşık çorbada da boğulur, bir damla suda da boğulabilir. Halen nefes borusuna nefesinin gitmeyişi de onun boğulmasına vesile olabilecek. Hani nefes bile alamazsanız boğulur ölürsünüz. Şimdi bizler Allah için değil de Kur'an-ı Kerim'i kendi nefsimiz için, şu surenin fazileti burada, şu sureninle okursam burada. Halen kitapta öyle diyor, Mübin'den aşağı okunur şu, Mübin'de okursan edersin bu. Hadi çevir gel okuyalım, çevir gel, gel duası bile yazmış adamcağız. Allah Teala hidayet bahşeylesin, iki dünyasına saadet ihsan eylesin. Ne hikmeti hüda, büyü ve büyücülüğü haram kılarız ama Kur'an-ı Kerim'i bile büyü ve büyücülük gibi anlarız. Şimdi biz ayet-i celleyi anlamak için muhakkak-ı Teala, Allah-u Teala'nın izni ve keremiyle ayette ne diyor ve ondan önce ve konunun başını bilmesi lazım ki insanın bir şeyler anlaması lazım ama ilk ayette okuyunca da anlayabiliyor zaman zaman, değil mi insanlar? Efendim Allahu Teala hepimizi ilmiyle amil olan kullar zümresine dahil eylesin. Burada biz diyeceğiz ki şimdi onlara bir delil de bizim onlar neslini dolu bir gemide taşımamızdır. Şimdi bir gemiyi düşünün ki siz, bu gemi efendim pelesenik ağacından yapılsın veyahut bambu ağacından da yapılabilir mi ki acaba? Fark eder miydi ki sizin için? Bizim için fark etmiyor. Bir gemi düşünün ki bugün profilden, demirden. Geçmişteki müfessirin anlattığına göre bir gemi düşünecek olursak şöyle bir gemi gözümüzün önüne gelecek.
Efendim 300 arşın, 300 arşın belki onun için çok büyük olacak. Veyahut 3000 metre çok büyük müydü ki acaba? 3000 metre. Bir gemi inşa edilirse tahtadan veyahut ağaçtan, dedim ya, fark eder mi sizce? Onun zürriyetini taşımak için bugünkü yöntemle bakacağız ama dünkü müfessiri de tanımamız gerekmiyor mu acaba? Biz Kur'an-ı Kerim'i anlayıp Kur'an-ı Kerim'i anlama yolunu tutacağız ama Allahu Teala bize kelam-ı kadimin de ne dedi? Ne yapmamızı istiyor? Efendim bugüne kadar gerçi bugünlerde çok ateistlerin efendim tesadüf dediği şeyi Nuh Aleyhisselatü Vesselam niye yaptı acaba diye düşünüyor insan. İnsanlık yaratılışı tesadüfmüş. Gemiye niye gerek duyuldu ki? O da tesadüfen yapılabilirdi değil mi? Çok akılcıl bir şekilde düşünecek olursanız bir uçak tesadüfen meydana gelmiyor. Ama düşünün, bir insan tesadüfen meydana geldiğini iddia eden efendim jeologlar var. Ben aklı fakir, zavallı, aciz akıllı, aklından zoru olan profesörlere, alimim diyen gafillere buradan şöyle sesleniyorum. Allah rızası için yer kürenin yer çekirdeğine kim inmiş ki siz yıllardır Deccal gibi bize yalanlarınızı süsleye süsleye ya anlatırsınız. Denizin 3000 fit aşağısına kim inmiş ki denizin daha ötesi vardır diyen ahmaklara. Toprağın çekirdeğinin olduğuna inanırlar da ne hikmet-i hüda, yerin katmanlarını sayarken 2000'e varır mı ki acaba? Bakacağız. Değil mi? Çıkar mı ki? Delebildiler mi ki jeologlar? Şu her şeye tesadüf diyen aklı acizler. Bu jeologlar da aciz, biliyor musunuz? Aklı çok aciz, halen tesadüf derken gülmesi aynı acziyetini gösteriyor. Dinin biyoloji kısmını inkar edip ilahiyatta biyoloji okumayı bile istiyor. İyi de dinde biyoloji var zaten, sen anlamıyorsun da. Ben ne yapayım? Sen anlamayınca hayvan anatomisinden tutun da insanın bütün DNA'sına, genetik formlarına, fizik bedeninden bir botanikçinin, bir bitkinin varoluşuna, bir çekirdekte orman gizleyen Allah, Efendim o çekirdeğin içinde bir atom tanesi olduğunu unutturuyor insanlığa. Bir atomdur. O ağaç, o tohumda bir tohum ki gözle göremezsiniz ancak mikroskoplarla belki. Siz şimdi gemiyi nasıl anlayacaksınız ki? Gecemiz feyizli, bereketli olsun. Gönülleriniz pir nur, evleriniz imar olsun. Rabbim kalplerinizi inşa eylesin. Kendi sevgiyle, aşkıyla, muhabbetiyle döndürsün. İki dünya saadeti verdiği kullar zümresine dahil etsin. Orada ebeden eylesin. Kıyamete kadar sülplerinizden, sülplerimizden gelecek olanı Allah-u Teala kovmuş olduğu şeytanın şerrinden, deccalin fitnesinden, kabirin azabından, hayat ve ölümün fitnesinden Rabbim muhafaza eylesin inşallah Rahman biiznillahü Teala. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala seyyidina Muhammed. Sallu ala bedrud duca Muhammed. Sallu ala şemsud zuha Muhammed. Sallu ala mürşidina Muhammed. Sallu ala tabibil kulubina Muhammed. Sallu ala şafii zunubina Muhammed. Sallu ala nurul huda Muhammed. El-evvelu Allah, el-ahiru Allah, el-zahiru Allah, el-batinu Allah, hayrihi ve şerrihi minnallah, men kâne fî kalbihi Allah. Fe mu'nihu ve nasiruhu fî dâreyn Allah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdete min lisani yefkahu kavli. Ufevvuzu emri illallah vallahu basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim.
Allahümme Rabbena zidna ilmen ve fehma. Allahümme Rabbena zidna ilmen ve fehma. Allahümme Rabbena zidna ilmen ve fehma. Amin. Allahümme errinna hakaikel eşya. Allahümme errinna hakaikel eşya. Allahümme errinna hakaikel eşya. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah muhlisina lehu'd-din ve lev kerihel kafirun. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah muhlisina lehu'd-din ve lev kerihel kafirun. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah muhlisina lehu'd-din ve lev kerihel kafirun. Subhaneke ma abetnake hakka ibadike ya mabud. Subhaneke ma arafnake hakka marifetike ya maruf. Subhaneke ma zekernake hakka zikrike ya meskur. Subhaneke ma şekernake hakka şükrike ya meşkur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ayatun lehum enna hamalna zürriyetehum fil fulkul meşhun ve halakna lehum min mislihi ma yerkabun ve in neşâ nuğrikuhum felâ sarihan lehum ve lehum yunqazun. Sadakallahul azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ayatun, bir delil, lehum onlara, ennâ hamelna taşımanızdır bizim için, zürriyetehum onların neslini, fil fülkül meşgûn gemide bir de gemi dolusu taşımanızdır. Kimi? Zürriyetlerini taşımak. Ve halakna lehum ve halakna o yaratmamızdır kendileri için lehum min mislihi onun gibi ma yerkabun binecek şeyler, onun gibi mislini de yaratmaktır yani. Ve in neşe dilersek nuri hum onlara boğarız da fela sarihen o zaman ne feryadınıza yetişen olur lehum onların ve lehum ne de onlar yungazun kurtarılırlar. Sure-i Yasin diye halen halk şöyle diyecek, Küllü Yasin dersen hocam kadınları erkekleri bir fiil iyice bilecek. Allah razı olsun Hoca Efendi'den. Güllü Yasin diye Yasin'e bir de gül takıverdi, ilave etti. O olmasaydı biz şimdi halimiz nice olurdu değil mi? Ya değilse Yasin suresini Allah için okumayı bırakmaz, Yasin suresini Allah için okurduk gibi geliyor bana.
Şimdi ise işimizin kolay gitmesi, düğümlerimizin çözülmesi için ya insan, ey insan manalarına da gelir. Sure-i Celle, Yasin diye halk arasında şöhret bulmuş Sure-i Celle. Halen Güllü Yasin diye Türkiye'de şöhret bulmuş Sure-i Celle desek de doğru olur gibi geliyor bana. Çünkü bizim halkımız Allah için bir şey değil de hep nefsi için ne yaparım düşüncesinde. Yani nefsinden kurtulmak ister ama nefsini yukarılara taşır hep her seferinde. Yukarıya taşır da her seferinde sözde kurtulmayı ister ama her nefeste nefsinden uzak durmayı ister. Ama yukarılara taşar, hep tersine tersine gider. Ayet-i Celle'de Rabbil Alemin 41, 42, 43. ayetlerinde Rabbim bizlere diyor ki onlara bir delil de bizim onların neslini dolu bir gemide taşımamızdır. Ve kendileri için onun gibi binecek şeyler yaratmamızdır. Yani mislini de belki daha fazlasını da yaratandır Allah. Dilersek onları boğarız da. O zaman ne onların feryadına yetişen olur ne de onlar kurtarılırlar. Yani insan bir denizde de boğulur, bir ip ile de boğulur, bir tükürükte de boğulur, bir kaşık çorbada da boğulur, bir damla suda da boğulabilir. Halen nefes borusuna nefesinin gitmeyişi de onun boğulmasına vesile olabilecek. Hani nefes bile alamazsanız boğulur ölürsünüz. Şimdi bizler Allah için değil de Kur'an-ı Kerim'i kendi nefsimiz için şu surenin fazileti burada, şu sureninle okursam burada. Halen kitapta öyle diyor. Mübinden aşağı okunur şu, mübinde okursan edersin bu. Hadi çevir gel okuyalım, çevir gel, gel duası bile yazmış adamcağız. Allah Teala hidayet bahşeylesin, iki dünyasına saadet ihsan eylesin. Ne hikmeti hüda, büyü ve büyücülüğü haram kılarız ama Kur'an-ı Kerim'i bile büyü ve büyücülük gibi anlarız. Şimdi biz ayet-i celleyi anlamak için muhakkak-ı Teala, Allah-u Teala'nın izni ve keremiyle ayette ne diyor ve ondan önce ve konunun başını bilmesi lazım ki insanın bir şeyler anlaması lazım ama ilk ayette okuyunca da anlayabiliyor zaman zaman, değil mi insanlar? Efendim Allahu Teala hepimizi ilmiyle amil olan kullar zümresine dahil eylesin.
Burada biz diyeceğiz ki şimdi onlara bir delil de bizim onlar neslini dolu bir gemide taşımamızdır. Şimdi bir gemiyi düşünün ki siz, bu gemi efendim pelesenik ağacından yapılsın veyahut bambu ağacından da yapılabilir mi ki acaba? Fark eder miydi ki sizin için? Bizim için fark etmiyor. Bir gemi düşünün ki bugün profilden, demirden. Geçmişteki müfessirin anlattığına göre bir gemi düşünecek olursak şöyle bir gemi gözümüzün önüne gelecek. Efendim 300 arşın, 300 arşın belki onun için çok büyük olacak. Veyahut 3000 metre çok büyük müydü ki acaba? 3000 metre bir gemi inşa edilirse tahtadan veyahut ağaçtan, dedim ya, fark eder mi sizce? Onun zürriyetini taşımak için bugünkü yöntemle bakacağız ama dünkü müfessiri de tanımamız gerekmiyor mu acaba? Biz Kur'an-ı Kerim'i anlayıp Kur'an-ı Kerim'i anlama yolunu tutacağız ama Allahu Teala bize kelam-ı kadiminde ne dedi? Ne yapmamızı istiyor? Efendim bugüne kadar gerçi bugünlerde çok ateistlerin efendim tesadüf dediği şeyi Nuh Aleyhisselatü Vesselam niye yaptı acaba diye düşünüyor insan. İnsanlık yaratılışı tesadüfmüş. Gemiye niye gerek duyuldu ki? O da tesadüfen yapılabilirdi değil mi? Çok akılcıl bir şekilde